Arkadaşlar, yeni bir survival sunucusu kurduk. Katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Bu arada size bilgi vereyim. Sunucu dururken kapanabiliyor. Niye diye sorarsanız ben arada bilgisayarı falan kapatıyorum. Ondan sunucuyu da kapatmak zorunda kalıyorum. Yani oynarken durup dururken kapatabilirim ama zaten burada register ve login sistemi olduğu için rahat olabilirsin ama bir kasaba kuramıyorsunuz. Öyle şey yok. Yeni kurdum ben bu arada. Çok fazla bir özelliği yok. İlk defa böyle bir sunucu yapıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar, yeni bir survival sunucusu kurduk. Katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Bu arada size bilgi vereyim. Sunucu dururken kapanabiliyor. Niye diye sorarsanız ben arada bilgisayarı falan kapatıyorum. Ondan sunucuyu da kapatmak zorunda kalıyorum. Yani oynarken durup dururken kapatabilirim ama zaten